Hediye gel.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Görkem ve bugün yanımda Ali var. Ve bugün paintball oynuyoruz.
Evet.
Nedense. Hı! Oğlum bir adam tarıyor lan bizi.
Hepinize şu an
Öldü lan adam.
ben maviyim, o kırmızı mı ne?
Aa ben ben de maviyim lan.
Mavi misin?
Evet. Kanka neredesin? Öldüm ben. Kanka öldürek şu adamı. Ha! Lan.
Ve ben birini öldürdüm.
Ben çıktım lan. Nedense.
Lan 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 öleceğim öleceğim. Lan.
P B Join Red.
Yes. Birini öldürdüm.
P B Join.
Allah öldüm. Lan bana hediye gelmiş daha.
Dönüm bere bem bem bere bem bem bere bem.
Hediye bana gelmiş.
Ne gelmişti?
Bomba.
Ya oğlum video çok kastırıyor.
Ben elendim bu arada arkadaşlar.
Ben de. Ya oğlum on iki F P S alıyorum ya.
Abi ya ben P B Shop number diyor da P B Shop yazıyorum abi.
P B Shop. Şimdi pronuzu izleyin.
Ya şey almak.
P B Oğlum bak P, e, şuradaki sayılar var ya.
Sen bir benim üstüme baksana.
İşte
Sen benim üstüme baksana. Ya. Ya level, level atladım.
ben yetmiş altı. Oğlum bak e, P B Shop yaz, sonra e, şuradaki istediğin sayılardan birini yaz.
Hangisini? Yü-, mesela Snowballs diyor ya, yüz mü?
İstediğini, istediğini.
P B Shop bir yazıyorum.
Uuu.
Bir şey vermedi. The paintball shop is only available while playing diyor.
Şanslısın.
Sen benim üstümü gördün mü? Rütbe atlamışım bak. Bak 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 bak. Baba senden daha iyi paintball'da. Sus konuşma. Sus. Sus. Ama yalnız harbiden öyle değil mi?
Hayır. Evet.
Senden daha iyiyim, sen rütbe atlamamışsın abi. Ben rütbe atladım.
Kaç atladın?
Kapten giyeyim ben. beş saniye sonra videoya gir.
Şu an videodayız.
Şimdi gir şimdi. Gir. Gir.
Neysin sen?
Ben maviyim.
Hii, ben kırmızı.
Aa düşmanız. Aa. Ben daha iyi oynuyorum keresinde. Aa öldüm daha. <laughs> Daha iyi oynuyorum. Aa sen beni öldürmüşsün.
Lan ben de öylesine o uf birini daha öldürdüm.
Aa, beni paintball'da kimse yenemez.
Ha seni ben öldürdüm.
Ya gel lan buraya. Kaçma lan. Herkes öldürüyorum öldürüyorum. Zevk alamıyorum. Sana ihtiyacım var. Aa.
Ben lobideyim.
Ee, burada kargaşa var, ben kaçıyorum. Allah, eğlendim ben.
Aha.
Güzel ben de eğlendim.
Ben oyundayım. Yes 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 yes.
Sizin takım iyi çıktı be.
Oğlum ben.
Yine iyi çıktınız. Yine yine.
Oho. Taş adam.
Ee, eğlenmiş. Niye kahverengi?
Taş adam. Taş adam.
Baş adam. Baş. Ben kahverenginin peşindeyim.
Bak ne yapıyorum.
Ay, ay.
Bak ne yapıyorum.
Ay otuz üç tane kill çekmişim. otuz üç tane kill çekmişim. elli altı kere öldüm. Sapık. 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 Tipsiz. Neredesin? Tipsize bak. Şekli yok. Şaftı kaymış. İpin ucu. Döverim seni.
Pis. Pissin sen. Arkadaşlar bir de çok öyle bir komik, öyle bir komik öykü vardı ki e, arkadaşlar e, Ar- Ali P S e, bir kere, hayır ben maviyim.
Sen kırmızı mısın?
Iptısak ıptısak ıptısak ıptısak. Şu anda ben öyle bir yardırdım ki fail'lerden fail oldum.
Sen kırmızı mısın? Alo.
Yo. Ben maviciyim. Ve ben ölmüşüm. Yo. Adamlara elle dalacağım ben. Lag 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 lag. Bakayım şuna. Ve video fail. Kanka yine video fail olmuş. Duydun mu? Duydun mu ha? Duydun mu? Ve fail and fail. Aşağı videoyu durduruyorum. Çok özür dilerim.